Bak bunu da böyle bastıra bastıra. Hatta şu lekeyi deneyeyim. Bak şurada leke var. Gözüküyor mu? Evet, leke olduğu gibi burada. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bugün arkadaşlar e, aracımızın dışını temizlik yapacağız. Ee, ilk başta bir cilalı temizlik yapacağım aracımın dışını. Cilalı e, köpüklü yıkama yapacağım. Nedenini göstereceğim birazdan. E, aracımı e, tabii aktif olarak kullandığım için e, sabahleyin de denize gitmiştik. Hatta arabanın içi kum olmuş biraz. Onu temizleyecektim. E, bu, bu sırada arkadaşlar aracımı orada e, sahil kenarında bir ağacın altına park ettim. Fakat e, cama, ön cama, kaportaya ağaçtan, herhalde çam ağacı zannedersem e, reçineler damladığını gördüm. Hatta size göstereyim bakın konusu geçmişken. Kamera ne kadar yansıyacak bilemiyorum. Bakın şurada e, dokunmayayım hatta da bayağı bir e, kalın bir da, tabaka var. Ya olduğu gibi arkadaşlar şurası bakın nokta nokta olduğu gibi ele takılan e, cam şey e, sanki incir ağacının reçinesi sanki damla damla. Bakın şurada özellikle şu fazla var. Şurada şu açıdan gösterebilecek miyim şurada? Bakın tam şurada. Kaporta, cam, yan camlar, tavan olduğu gibi e, bu cam reçinelerinden olmuş nokta nokta. Yıkamakta geçer mi bilmiyorum. E, arkadaşlar ilk başta aracımı yıkayacağım. Daha sonra üç M kil hamuru temizliği yapacağım. Hem de e, internette arkadaşlar üç M kil hamuru ile ilgili çok e, bilgi dağınıklığı var. Bana çok sorular soruluyor. Nasıl yapıldı, nasıl uygulanıyor diye. Ben de kendi bildiklerimi size paylaşayım. Hem temizlik yapalım. Güzel bir vakit geçirelim diyorum. Şimdi arkadaşlar e, kil hamuru ile alakalı ufaktan bilgiler vereyim. E, kil hamuru uygulaması arkadaşlar kesinlikle gölgede ya da kapalı mekanda yapılması gerekiyor. Bizim kapalı mekanımız olmadığı için arkadaşlar mecburen e, gölgede yapacağız. E, yine dikkat etmemiz edilmesi gereken konulardan birisi güneş altında kalmaması gerekiyor araba. Güneş altında ve kaportanın da sıcak olmaması gerekiyor. Yani soğuk kaportada yapılması gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar e, güneş altında yapılırsa ve kaporta sıcak olursa bu yapılacak e, kil hamuru temizliği kaportada çiziklere meydana getirebilir. E, buna dikkat etmek gerekiyor. Soğuk olması önemli. İkincisi arkadaşlar e, kil hamurunu açarken e, yine göstereceğim ben biraz uygulama yaparken. Kil hamurunun hepsini kullanmayacağız. E, belli belli keserek e, belli parçalarını kullanacağız. Nedeni arkadaşlar e, uygulama yaparken e, zaten hepsi bitmiyor. Uygulama yaparken de bazıları e, parçalar yere düşebilir kil hamurunun. E, düşen parçaları kullanmayacağız. Kullanmayacağımız için e, diğer parçaları yedek yapacağız. Birazdan gösteririm uygulamada. Yine arkadaşlar e, kil hamurunu uygularken e, uygulayacağımız kaportanın daima ıslak olması gerekiyor. Hatta ıslaklıktan ziyade e, sabunlu suyla, hatta dahası e, mümkünse şampuanlı suyla şampuanlayarak e, yüzeyi sürekli ıslatarak kil hamurunu e, kaportada kullanacağız. Buna dikkat etmek gerekiyor. Normal e, sadece su kullanırsak arkadaşlar suyun kaydırıcılığı fazla olmayacağı için e, su belli zaman sonra e, kil hamuru e, yüzeye tutunabilir. Tutundukça da belki kaporta çizebilir. Yani ihtimal dahilinde.
E, mümkün olduğu kadar e, sabunlu su, hatta şampuan su kullanmakta fayda var. E, bir diğer husus arkadaşlar, e, mesela kil hamuru kullanırken mesela sol ön çamurluğu kullanıyoruz değil mi? Mesela sol ön veya atıyorum ön kaput. Sadece ön kaputa odaklanmak gerekiyor. Mesela ön kaputu yaparken arkaya, tavana geçmemek gerekiyor. Çünkü kil hamuru e, yüzeyde kurumasın. Ön kaputu yapın arkadaşlar, bitirin. E, uygulama yapın ön kaputta. Ön kaputta suyu tutun. Daha sonra parça parça yapıp diğer e, yerlere geçin. Bu şekilde uygulaması daha kolay olur. Ayrıca arkadaşlar yine çok sorulan soru, hatta bana çok soruldu. E, hatta ben daha önce böyle temizlik yapmıştım. üç M kil hamuruyla camları temizlemiştim. üç M kil hamuruyla camlar temizlenir mi diye bana çok sorular soruldu. Arkadaşlar e, kaporta nasıl temizleniyorsa camlar temizleniyor. Aynı kurallar dahilinde e, dikkat ederek e, ve mümkün olduğu kadar da e, camlar için de e, üç M kil hamurun yenisini kullanmanız fayda var. Yani kaportaya sürdüğünüz değil de e, yeni açtığınız paketten yeni üç M kil hamuru kullanmanızda fayda var. Camlarda kullanılabilir. E, sadece arkadaşlar e, daha sonra başka sorulan sorulan birisi e, bu üç M kil hamuru araca parlaklık verir mi? Cila niyetine kullanılır mı? Arkadaşlar yine bu e, çok sorulan sorulan birisi. üç M kil hamuru araca parlaklık vermez. Aracın normal parlaklığı neyse o şekilde kalıyor. Zaten sadece yüzeydeki pisliği almış oluyor. Cila açacağız aracı. Cila öncesi e, aracı temizlemiş oluyor. üç M kil hamurun özelliği bu. Araç temizlik yapmış oluyor. Öyle boyayı, parlaklık, canlılık verdiği falan yok. O biraz şey, şehir efsanesi. Fakat e, pasta cila öncesinde kullanmakta, yapmakta fayda var. E, bir diğer husus arkadaşlar, e, bunu da belirteyim. E, üç M kil hamuru, mesela atıyorum şimdi benim camım kirli. Şu cam kirli. Bu camda uygulama yapacağım. E, direkt sabun suyu bu cama vurup e, üç M kil hamuruyla temizlemek doğru değil arkadaşlar. Aracı komple yıkamak gerekiyor. Komple sabun suyuyla yıkayacaksınız aracı. Temizleyeceksiniz. Araç tertemiz olacak. Daha sonra ikinci parti olarak e, aracı sabunlu suyla, cilalı şampuanlı suyla e, kil hamuruyla yaparak bölgesel olarak temizlemek gerekiyor. Yani e, ben kirli araca fıs fısı vurayım, e, temizleyeyim, olsun bitsin diye bir şey yok. Çünkü e, camdaki veya herhangi bir yüzeydeki kir e, sizin yap, uygulamak istediğiniz yere bulaşır, çizer. Çünkü üç M kil hamuru çok çizmeye müsait bir hamur. Oyun hamuru gibi bir şey. Buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi öncelikle biz aracımızı güzel
A few minutes later.
Evet, şimdi gelelim e, bu üç M kil hamuru denen küçük arkadaşa. Bakın e, arkadaşlar bu ürün e, bu şekilde e, küçük parçalarını koparırsak e, uzun zaman bunu kullanabiliriz. Hatta gelen paket bu şekilde geliyor. Bunu arkadaşlar şöyle e, ufak parça bölün. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Hatta şunu tam bölemedik. Hop. Donmuş ya. Tamam. Şimdi e, gelen üç M kil hamurundan bakın böyle bir parça kopardık. Bu parça bizim için yeterli. Bunu ıslatalım ilk başta. Şimdi arkadaşlar bu e, gelen bütün parçayı komple kullanmayın. Kullanırsanız bu yazık, ziyan olur. Bir de e, bu üç M kil hamuru uygulama esnasında bu parça yere düşebilir. Düşerse arkadaşlar bunu alıp kullanmayın tekrardan. Çünkü yere düşen e, bu üç M kil hamuru yerden alacağı tozları arabanızın kaportasına yapıştırabilir ve çizebilir dahası. Bu arta kalan parçayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl saklıyoruz? E, bunu da çok soru sorulmuş. Benim gibi böyle ilk başta rafa bırakırsanız bakın e, bu e, su şişesi arkadaşlar, bu içinde su var. Bakın su şişesinin şurasına yapışmış. Sıcaktan eriyor. Bu arta kalan parçanın saklama yolunun en güzel yolu arkadaşlar. Şöyle bir su e, şişe kesin. İçine az bir şey su koyun. Bu suyun içinde bekletin. Herhangi bir problem olmadan, e, bozulmadan uzun ömür, uzun süre kullanırsınız bunu. İhtiyacınız olduğu zaman çıkartır tekrardan kullanırsınız. Bakın kil hamurumuz bu. Şimdi tekrar hazırlayalım. Bu içinde bildiğiniz gibi su var. E, bunu uygulamak için arkadaşlar direkt kaportayı suyla kullanmayacağız. İçine e, ben cilalı oto şampuan kullanıyorum. Siz de farklı şampuanlar kullanabilirsiniz. Şöyle şampuanımızdan koyalım. Cilalı olması en azından e, yüzeye uygulama yaparken aracınıza ekstradan parlaklık verir.
Da şunu da ıslatalım. Evet, şimdi geçelim yüzeyimize. Arabamızı güzel az önce sabunladık. Sabunlu suyla güzel temizledik. Hatta bakın yıkadığımız halde bakın şu hatta görü gözüküyor mu şurada? Leke çıkmamış. İlk başta tavandan başlayayım hatta. Hatta leke var mı bakayım? Siyah nokta varsa onu alacak, bunu göstereyim. Hatta şurada var bakın leke. Leke mi? Yok, değilmiş. Leke olsa gösterseydim ben nasıl topluyor diye. Neyse artık e, uygulamadan sonra yüzeydeki kire bakarız. Ne derece kir çıkmış. Kir testi yaparız beraber. Yüzeyi bol bol e, ıslatmayı unutmayın. Kuru yüzeyde yapmayın. Güneş altında yapmayın. Bir de arkadaşlar e, bu kil hamurunu aracımızın e, kaportasında şu yanlı çıtalardaki plastik zeminlere, şunlara değdirmemeye çalışın. Rengini alabilir. Ya bu sadece kaportada ve camda uygulanacak bir ürün. Aracımızın folyosuna uygulamayacağım. Tavan folyosunda. Belli olmaz, rengini alabilir. Bakın ilk başta e, sürttüğüm yüzey ses yapıyor. Size geliyor mu bilmiyorum sesi. Birkaç e, denemeden sonra o ses kesiliyor. Oldukça kaygan bir yüzey elde ediyoruz. Bakın. Dokunmayla kayıyor. Fakat biz bunu e, tabi bastırarak yapacağız. Bastırıp arkadaşlar bu e, üç M kil hamuru ısınacak. Isı, ısınmasıyla e, yüzeydeki pisliği, kiri, reçineleri, toz tanelerini, e, kaportaya yapışmış olan lekeleri komple alacak. Ya bastırmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle kaymasını beklemeyin, bastırın.
Evet. Bakın yüzey bu şekilde oldu. Çok fazla kir çıkmadı fakat birkaç tane sağlam e, siyah nokta aldık yüzeyden. Buna yine tekrardan e, bu şekilde arkadaşlar ıslatıp karıştıracağız bu şekilde. Tabii e, aşırı kir varsa e, kil hamurunu yenilemekte fayda var.
A few minutes later.